Arkadaşlar bugün bir Egg Wars karşındayız ve yanımda Yiğit var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Samet var, hoş bulduk.
Ana! Abi ismini unuttum kanka, özür dilerim.
Tamam.
Tamam. Eğer Egg Wars'ın daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Değil mi kanki?
At.
Ne? Ne?
Ne yaptın diyorlar.
Aynen.
Kur'an çarpsın beyinsiz.
Arkadaşlar bir video vardı, öyle berbat serverdı ki yani görmeniz lazım ama atmayacağım. Öyle berbat bir şeydi ki kanki. Bak.
Bir de aynı harita. Köylü burada bile değildi. Köylü içerideydi.
Ha aynen. Bir de demirler filan hepsi hızlıca çıkıyor böyle. Öyle böyle değil. Hayvan gibi çıkıyor yani. 10 saniyede bir stack demiriniz oluyordu. Yani düşünün yani siz.
Kanka yumurta kabak gibi açık valla. Yandan yol yaparlarsa GG.
Kanki o havalanıyor diyoruz biz ona. Kabak gibi değil. Havalanıyor.
Bal gibi kabak gibi açık olacak işte.
Kanki şu red'e gidelim. Red'ler çok kaşındı kanki.
Redler mi kaşındı?
Kanki red. Abi bak. Video başlamadan önce gelin maviye dediler. Biz dedik gelin kırmızıya. Tartıştık bayağı bir gelin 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 gelin. Sonra biz maviye geçtik. Onlar kırmızıya işte. Ama alacağız değil mi kanki şunları?
Oğlum şimdi onlar yenilecek, acıyacağım ya.
Kanki Türkler pes etmez kanki.
Pes etmez oğlum, onlar reis.
Aynen Türkler candır.
Türklerin hepsi reis.
Gerisi heyecandır kanki.
Yumurtaya ilk obsidiyenimizi koydum.
Helal. Ben de red'e gidiyorum.
Vatana millete hayır. Ben yumurtaya şimdi yarısını bir tane obsidyen kapattım. Diğerlerini hepsini kapattım.
Ben red'e gidiyorum. Kanki burada blok koymama gibi bir şey yoktu değil mi?
Aa, yolda yok da adada var.
İyi tamam. Oğlum yolda çok kötü oluyor. Yani yol yaparken direkt laga giriyor.
Aynen öyle. Öyle. Hep öyle.
O blok sayılmıyor. Direkt aşağı uçuyor. Kanki blok getir. Çok az kaldı.
Dur lan ne oluyor? Bir dakika.
Abi getirsen kıracağız. Yumurtaları havalandırmalı. Abi adam gördü. Adam gördü. Kanki adam gördü. Dikkat et ha, Ege kapla. Orada mısın?
Oğuz oda baskını yedim devam.
Okey. Kanki adamlar da.
Lan.
Kanki çabuk.
Niye konuşmuyor? Niye klavye sesini duymuyor ya?
Hayır, görme beni, görme beni, görme beni. Görme. Görme. Ben burada yokum. Gidin başka yerde arayın beni. Adam burada lan. Oğlum devriyeye çıkmışlar amına koyayım. Tövbe.
Videoda küfür ha.
Tövbe kanki. Asla. Bundan sonra asla.
Oğlum geleyim mi lan oraya?
Gördü geldi. Adam gördü, öldüm. Kanki bize gelecekler. Bunlar bize %100 fokuslanacaklar direkt.
Sen niye özür yol yaptın buraya?
Kanki kırarız dedim ama adamlar Türk yani, akıllı. Akıllı oldukları için kanki bir şey yapamadım. Beleş. Kırabilir misin?
Girdim de kırabileceğim bunu bilmiyorum. Sıkıştırdı. Fokus yaptı. Gaza girdim, bir şeyler oldu. Kırdım.
Emin misin? Aa helal la. Hemen base'e gel ya öldürüp gel.
Öldürüp de geleyim bence. Sonra başıma da bela açarım.
Aynen. Öldürüp gelsen ben de base'teyim şu anda. Gelirlerse.
Kanka yemin ediyorum dördünü de kestim ha.
Harbiden mi? Kanki bende de aynısı oldu.
Kur'an çarptı.
Bende de aynısı oluyor kanki. Adamlar yumurtası kırılınca sanki böyle vuramıyorlar sanki bana. 4-5 kişiyi kesiyorum bir anda. Aa yeşille biz kaldık.
Yazık. Kanka biz dedik ama adamlara gelin maviye diye.
Aynen ya biz. Adam geliyor, bir yeşil geliyor, yeşil.
Gelsin.
Abi yeşil iki kişi geliyor, iki kişi.
Gelsin kanka, kaç oradan kaç. Buradan vurdum düşür.
Canım az canım. Dur. Hack.
Adam tek.
Hack.
Tamam kestim.
Ben adamı oyaladım yani düşürdüm de öldürdü orada beni. Canım az. Eyvallah. Adamsın. Hemen gidelim yeşillere kanki, onlar güçlenmeden. Abi o kadar.
Kanka güçlenmeden değil bence bir opsi falan.
Kanki bence direkt ortaya gidelim. Orta boş şu an.
Git git sen git. Ben opsi falan yapıyorum. Ben defansta durum biraz.
Tamam 2 dakika dur sen hemen. Ben gideyim alayım eşyaları.
Canım dolmuyor şimdi yiyeyim. Oh.
Yemek yap hemen. Bu adam bizden değil mi?
Galiba.
Bazıları adamın yani rakip takımın villager'ına alışveriş yapıp direkt şey yapıyorlar. Yumurtayı kırmaya gidiyorlar.
Adam geliyor sen geliyor.
Ben gidiyorum.
Gitme.
Ne olursun.
3 tane çıktı ya çıka çıka. Lime'a gitsem şu anda giderim ha.
Beraber gidelim.
Gideyim mi kanki acaba?
Biz başlangıçta 4 kişi değil miydik lan?
Kanki bir kişi çıktı hatırlıyorum.
Bari dia getir de demir setle gidelim.
Bekle işte diye gitmem için. Buradan diye
Kanka adamlar obsidyen yapmış buraya. Hazırlıklı bir de.
şeyler. Yeşiller mi?
Yapmıştır oğlum. O kadar da değil.
Yapmıştı kanki, hatta o gidiş yolunu bile de kapatmışlar adamlar. Düşün yani.
Onu her türlü açık.
Kanki o <laughs> İşte saçmalık.
Blok mu yok? Kanka bizimki full opsiyon olacak şimdi.
Kanki adam 5'e girdi.
Sensin o.
Yemedi la.
Lan yanlışlıkla obsidiyene koydum.
Kanki level 1. 10 tane diamond diyor. Diamond'ı önce yükseltelim.
Kanka ben full opsi yaptım. Birazcık da sen bekle arkada, birazcık da ben bekle.
Tamam kanki sen bilirsin.
Kanka onlar da Vedat Pro'da makro mu vardı, hack mi vardı? Salak düştü.
Kanki ya bence hack vardı kanki, durmadan vuruyordu. Bir de set çekmemiş bilerek.
Oha vallahi hack var.
Şu an geliyor mu? Al kanka, al kanka al.
Kanka gelmiyor, öldürdüm.
Al şunları al, geliş.
Geliyor adam, geliyor adam geliyor.
Tamam. Geliyor harbiden de geliyor ha. Bizim adam düşür hadi. Düşürmedi kanki.
La geliyor geliyor, üstüne atlayacak, üstüne atlayacak, üstüne atlayacak.
Iıı, öldürdüm.
Zaten kıramazdı ki.
Oğlum kıramaz zaten, doğru diyorsun. Kanki altını mı yükselteyim yoksa Diamond'ı 2 level mi yapayım?
Diamond'ı yap.
Ama buralarda niye demir çıkıyor?
Ben şimdi bu adamın anasını tövbe tövbe.
Anasının ellerinden öpeceksin. Ben de geleyim mi? Bizim adam besle.
Tamam ama bizim adam boş, bir de base boş kalmasın mı?
Kanki zaten tek onlar var. Kim geldiyse görürüz zaten. Adam gelir, adamlar gelirse görürüz.
Tamam mı?
Kanki demir kazmam var. Yaptılar. Opsi yaptılarsa hazırlıklıyım şu an.
Demir kazmayla obsidian mı kıracak?
Oğlum taş kazmadan iyidir.
Oğlum bu Vedat Pro hack değilse ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
Öldün değil mi?
Ölmedi. Yarım kalp.
Adam pro ya. Bekle geliyorum. Gidiyor mu?
Adamların base'inde bekliyorum şu an. Saklandım.
Ben geliyorum. Şu anda adamın yollarındayım. Adam şu anda geliyor sana.
Kanka adam duvar arkasından vurdu.
Kanki arkalayacağım. Adam beni şu anda gördü amına koyayım. Gel gel gel. Adamlar görmedi. Sen adamı öldürüyorum öldürüyorum öldürüyorum.
Gel gel.
Adam arkaladı.
Kanka bende hafif bir lag var.
Kanki çabuk gel. Siyah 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 siyah.
Kanka lag var. Bir kımıldayamıyorum ki.
Abi Vedat Pro hack ya. Hack değilse ne oluyor? Aşağı atıyor aşağı atıyor aşağı atıyor. Gelebildiğin kadar çabuk gel. Adamlar opsi yapmış.
Kanka ben lagda kaldım lagda.
Abi öldüm.
Kanka o Vedat Pro'nun ismi ne? Vedat Pro. Süper kanka.
Abi hack adam ya.
Ben report attım. Ben report attım. Sen de report at şunu.
Bana atsana şeyi. Ne yazdığını.
Kanka küçük Vedat Pro yazıyor. Slash report Vedat Pro.
Tamam kanki. Kanki hangi takım diyor? Line.
Oğlum ben takım makım. Acı bende lag var ya.
Ha bir dakika. Haçk de. Haçk.
Ha?
Haçk ing. Kanki orada soruyor. Kilaro mu aimbot mu? Kilaro. Bir dakika. Kil A Ura. Kanki şu anda report ettim.
Kanka ettim de bende aşırı lag var.
Kanki sen yanlış report ediyorsun. Onu yazarak olmuyor. Aşağıda diyor ki hack mi adam yoksa teamler mi?
Adam geliyor.
Harbiden de geliyor mu?
At. Ben valla laglı laglı oynayamıyorum.
Kanki git aşağı atla lag varsa.
Bizim adam mesela
Abi.
öyle mi yapıyor?
Hı hı. Eşyalarını bırak istersen.
Bir atlayayım da düzelir.
Bak orada mı çok mallık yaptım ya.
Ha be düzeldi. Takılıp duruyor oyunda.
Ha. Şimdi bize gelirler kanki.
Gelemezler yavrum. Kanka Ö. Report.
Okey. Kanki report yaz. Orada sana Hutch King mi diyor, team mi diye soru soruyor altta.
Kanka Ö.
Ha, ne?
Report yazıp ben enter'layayım mı şimdi?
Aa bak şunu yaz.
Ha tamam.
Bak orada Hacking diyorsun. Aşağıda bir daha soru soruyor. Hangi ek kullanıyor diyor. Kilara'yı diyorsun.
Şimdi Allah.
Şey yükseltirdim mi?
Thank you diyor.
Ha. Atılmazsa yani çok saçma bir şey olur. Yani bu report etme işi çok saçma bir şey.
Atılmazsa bu oyundan sonra atılır.
Kanki şeyde CraftRise'da öyle değil kanki.
Oo, adama bak.
Ne?
Oo, bizim adama bak.
Kanki sesin çok kötü geliyor.
İnternetim gidiyor da artık ondan.
Ha ne diyorsun?
Bizim adama bak diyorum, adam oturdu beleşe.
Ha baksana. Ben de oturdum kanki. Demir neredeyse demir set olacağım bekle. Hemen şuradan 10 tane olsun beyler. Ben de gideyim. Kanki öldürdün mü adamı?
Öldürdün de benim sesim güzel mi geliyor kötü mü geliyor?
Şu anlık orta işte. Çok iyi gelmiyor ama yine de iyi geliyor.
Abi adam yine gidiyor. Oğlum ben şu Vedat Pro'dan çok korkuyorum ya.
Geleyim mi?
Ortadayım da adam gelmiyor. Ah biri geliyor.
Kanki elmas diamond şeyim var. Pickaxe.
O adamı vurmuyor. Ha vuruyor.
Şöyle hemen. Şuradan şöyle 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 şöyle. Şunu at gitsin. Beyler bu alışkanlık Wolf Team'den oluyor. Şu taba basma olayı. Şu. Kanki hadi gel. Diamond kılıcım var.
Sen Wolf'un mu oynuyorsun?
Kanki bir aralar oynuyordum. Bayağı bir takılmıştım hatta. Ben Wolf Team videosu da gelecek.
Oğlum buradan gel gel. Ben de bir şey yapayım öyle gidelim beraber.
Ne? Kanki ben o zaman base'e gidiyorum, blok alacağım.
Aa ben bir elmas daha alayım geliyorum.
Tamam oğlum, base'te elmas var ya.
Kanka adam oturdu.
Hayır oturmadı, ben oraya oturuyordum. Adam bizde, adam bizde. Yemin ederim adam bizde. Adam yandan gelmiş.
Kırmızıdan geldi.
Abi adam ek. Vedat Pro, Vedat Pro. Aa öldürdüm. Tamam sıkıntı yok.
Kanka o yanları kıram ya. Vallahi bak.
Dur bekle. Bekle biz niye kur... Abi bloğum olsa çok güzel olacak. Base'e gelsen blok hemen alacağım ben.
Ben bahsedeyim.
Bak hemen blok alıp kanki o yolu kırma.
Niye?
Bekle.
Ha onların adasına mı gidiyor lan bu yol?
Aynen. Onlar nasıl geldiyse biz de oradan gideceğiz işte. Kanki sen
Kanka o ortaya gidiyor.
kanki sen ortadan git, ben buradan gideyim.
Ortaya. Kanka o yol ortaya gidiyor sen orada.
Emin misin?
Kanka turuncudan ortaya gidiyor. İstiyorsan bir Optifine'a bak, ben bakamadım ama sen.
Neyse geri dön ya. Tamam. Neyse. Abi okya yapaydık iyiydi. Neyse boşver gidelim mi? Ha şuraya kırıyor gidebilir sanki. Ve
Kanka aynen ortaya gidiyor. Ama adamların iki hepsi geliyor.
harbiden mi?
Ali Kore'yi aşağı attım, Vedat Pro adamı atladı. Adam yok ya vallahi.
Kanki dur, ben şey yapıyorum.
Onu da kestim.
Ne?
Peki de kestim. Peki de kestim.
Kanki ben okya yapıyorum.
Sen turuncuda mısın? Ben ortadayım. Adamları basayım geçeyim ben.
Ben de base'teyim kanki. Hemen şey yapıp geliyorum.
Ben de bir gapple yapayım canım olsun.
Bende 9 tane gapple var ama.
Vay dava.
<laughs>
Hiç bize vermiyor.
Kanki acıktım mı yiyorum gapple'ı.
Oğlum yine lag'a girdim ağzına.
Sen misin o? Eşyalarını bana at git.
Yo yo at gapple.
Allah gapple için mi geldin?
Tamam oğlum.
Yarısını attım. Atma çöpünü.
Al ben sana 5 tane gold attım hadi gidelim.
Ne attın?
Gold attım ok yap diye de yapmadım yani.
Yapıyorum.
Kanka zincir bot hiç alma bak. Zincir botla deri bot aynı. Yarım.
Kanki boş ver ya. Aldım işte hepsini. Oğlum o zaman demir set olmanın anlamı kalmıyor ki. Kafalı diyorsunuz zincir alın, şey bot alın diyor. O zaman demir şeyin ne alakası var?
Kanka demir bir veriyor da attı o yüzden.
Ha.
Kur'an çarptım düştüm. Yo düşürdüm.
Oğlum korktum lan. Kanki çabuk arkaya git, arkaya git, direkt arkaya git, dur.
Sen git sen ben dalıyorum.
Tamam. Dal sen.
Oğlum sen git git. Adam o taraftan dolaşacak. Git.
Yol belli olmaz. Bir dakika.
Kesinlikle adam görünmüyor.
Ben şu an tek sürpekte. <gasps> Lan uçtum!
Ağzına sıçayım.
Ağzına sıçayım ya.
Ben de sıçayım.
Abi ben dedim gitmeyeyim. Ağzına sıçacağım bekle. Ağzına sıçacağım bekle.
Kanka beraber sıçalım senin ağzına.
Ağzına sıçmaya gidiyorum bekle. Kazmam var değil mi?
Yok.
Herhangi bir kazma. Ha? Kanka. Orada mısın? Hat mı düştü?
Buradayım da adamlar geliyor.
Bizim meyse mi?
Yok lan kendi basın demirler. Çabuk gel adam kazma falan alacak dedi.
Bekle geliyorum.
Make'e bak ya nasıl kırıyor yeri.
Geldin mi? Öldün mü?
Ölmedim. Kesiyorum herkesi.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Yayın var, okum var. Bir tane taş kılıcım var. Setim yok.
Oğlum kazması niye geliyor?
Ne?
Kazman var mı?
Ya taş kazmam var.
O sizi nasıl kıracaksın?
Kırarım ben kanki. Hala oradasın değil mi?
Abi hack aşağı atacak. Allah çarpsın önünden döndü.
Harbiden mi? Vedat Pro'yu şu anda arkalayacağım. Aç şurayı bir dakika dur.
Aa kapat, ben burada şey kırıyorum işte.
Kır sen kır. Bekle ben sana ver, attım bak.
Kanka benim etrafımı kapat. Benim etrafımı kapat.
Adam geliyor.
Adam geldi, adam geldi.
Adam gel çabuk çabuk.
Ya ağzına sıçayım Vedat. Kanka bu böyle olmaz ya.
Kanki ben adamı okluyorum, dal sen.
Kanka kırılmıyor, hiç kırılmıyor. Oynamıyor bile.
Ya dalsana oğlum sen. Yap onu. Kanki ben adamları burada oyalıyorum zaten.
Oğlum ben diamond alıp da mı gelsem?
Oğlum burayı zaten yapmışız. Dur çık çık. Öldür adamı.
Tamam dur, ben adamları öldürüyorum.
Kanki sen git diamond kazma al gel. Kanka.
Dur dur, adamları bir tutup kaçacağım.
Siktir.
Lan atıyordu atıyordu attı ya. Orospu çocuğu. Ana amına boşanıyor.
Kanki bak ben base'te saklanıyorum. Acele gel.
Kanka acele geldin. Allah'ını seversen bundan sonra acele değil.
Kanka bak kazma al gel.
Kanka kazma aldın, adam oturmuş diamond'a nasıl alayım? Şuna bak, adam diamond'da bekliyor. Öküz. Anam.
Kanki bak bir şey demiyorum. Şu anda Vedat buraya etrafımda dolanıyor. Büyük ihtimalle gelecek. Kıracak hemen.
Ya abi adam oturmuş diye ya. Çıkmıyor ya.
Of. Abim. Kanki gelebilir misin hemen?
Kanka atmıyor. Diye atmıyor şerefsiz.
Öldürdü beni.
Tam öldüm.
Abi duvar arkası vuruyor.
Bak ben sana ne diyorum, adam ekliyor mu? Kanka bizim adam Diamond'dan kalkmıyor. Beyinsiz oğlu beyinsiz.
Kanka yalnız sen şöyle yazma, bizim takıma yazacağım. Başını ünlem koy.
Harbiden diyor. Bence alakası yok.
Kanka öyle global'a yazıyor, öbür türlü Çin'e yazıyor.
Nereden biliyorsun?
Oğlum her videoda öyle.
Kanki her şeyde belki farklıdır bu serverda.
Sanmıyorum.
Of ya.
Oğlum orada ben de elmas kazma olsaydı kırıldım. Sen nasıl düştün orada?
Aga düşmedim. Orada kendimi ha orada mı? Aga orada ne oldu biliyor musun? Bak. Ben yolu yapıyordum. Arkama hiç bakmadım. Arkama bakmayınca adam geldi tak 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 diye vurdu, öldürdü hemen. Yani aşağı attı.
Bizim adam desen Diamond'dan kalkmıyor.
Of. 10 tane oldu tam. Nereye gittin şu an?
Ortadan Diamond topladım.
Tamam kanki ben şey yaptım. Kazmayı yaptım ben.
Ben de kazma yapıyorum.
Ben yaptım bilmiyorum yani.
Gel hadi gidelim.
Bekle lan bir. Bir saniye bekle. Ben şuradan hepsini aşağı.
Oğlum bu çocuk o kadar Diamond topladı. Hiçbir şey alamadı lan. Hadi gidelim.
Bekle dur. Al şunları kanki gel. Al.
Yapacaksan bende var.
Var mı?
Gel gel davay.
Dur olmadı dur. Kanki bak dur. Yukarıdan girelim mi adamlara?
Gel gel yavaş yavaş gidelim gel.
Kanki bence hiç uğraşmayalım.
Kanka o zaman ben arkadan gideyim, sen önden gidiyorsun oyala.
Kanki adam geliyor, adam bakıyor, adam bakıyor. Dikkat et.
Kanka Vedat bu hile ya.
Adam yukarı çıkacak, dikkat et. Düşüyordum lan.
Kırıyor mu?
Dur dur, kırıyorum ben, kırıyorum oyala. Kırdım.
Aa, öldüm.
GG.
GG. Beyler, hack olsun olmasın yine de kazanacağız. Onu söyleyeyim. Aa dur, <laughs> aa ne oldu lan? Neyse beyler, bir sonraki Egg Wars videosu için beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Like aynı şey zaten. Hadi görüşürüz.